Sevgili arkadaşlar, Kripto Analist kanalına hoş geldiniz. Yeni bir videoyla yine birlikteyiz. Videomuzda her iki Luna'yı, Terra Classic LUNC eski Luna ve Terra Luna'yı son 24 saatteki grafikleriyle inceleyeceğiz. Ciddi anlamda artış söz konusu, buna bakacağız arkadaşlar. Piyasa geneline bakıp piyasa geneline göre vermiş oldukları tepkileri de karşılaştırmalı olarak inceleyeceğiz. Bunun haricinde Luna yetkililerinin ile ilgili yeni bir iddia var. Luna yetkililerinin iki altcoin'i elinde tuttuklarına dair. Bununla ilgili yine bu videoda konuşacağız arkadaşlar. Videoya devam etmeden önce sizden ricam kanala destek olmak adına Kripto Analist kanalına abone olmanız. Yine videoyu beğenip arkadaşlarınıza göndermeniz, bu sayede bizlere ikinci bir destekte bulunmuş olacaksınız ve daha fazla kişiye ulaşmamızı sağlayacaksınız arkadaşlar. Şimdiden göstereceğiniz ilgi, alaka ve destekler için hepinize teşekkür ediyorum. Terra Classic LUNC ile başlayalım. LUNC son 24 saatte %38.43'lük bir artış gerçekleştirdi ve 3.013 değeriyle şu an piyasada işlem görüyor. Oldukça büyük bir çıkış yakaladı ve yine son 24 saatte %81.95'lik hacim artışı gerçekleşti ve 982 milyon 411 bin 548 dolarlık hacim. Hacmin market değerine oranı %113 ve oldukça büyük, yani hacim normal market değerini arkadaşlar şu anda geçti ve market değeri de 868 milyon 406 bin olarak gerçekleşiyor. Bununla birlikte biliyorsunuz çöküş sırasında bu çatallanmanın başlayacağı dönemde 3.010 değerleri söz konusuydu. Şu anda bu değerlerin de üzerine çıktı ve bu grafiğin daha da yukarı yönlü gitmesi bekleniyor. Bu arada bir parantez açalım. Burada verdiğimiz bilgiler kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Kimseye ne al ne de sat demiyoruz arkadaşlar. Ve yatırımlarınızı kendi bilgi birikim ve deneyimlerinizle yapmanızı öneriyorum. Ve bunun böyle olması uzun vadede sizin yatırımcı profilinizin gelişmesi için çok daha olumlu sonuçlar doğurur arkadaşlar. Bu dipnotu da hatırlatarak videoya devam edelim. Terra Classic'te son olarak beklenen bildiğiniz gibi yakım konusu vardı. Yakımla ilgili hali hazırda bir onay bekleniyor Kwon ve üst yönetimin. Şu anda topluluk her iki yakımı da onaylamıştı. Yakımlardan bir tanesi otomatik yakım, elde edilecek komisyonlardan yani yaklaşık her bir borsada %1'in %1.2'si olarak düşünülüyor biliyorsunuz. Bir de büyük yakım, büyük yakımda da yaklaşık %30'un üzerinde büyük bir yakım yapılması bekleniyor. Şu anda gidilen grafikte bir de bu yakımlar gerçekleşirse arkadaşlar ciddi anlamda Terra Classic LUNC özellikle çatallanmadan sonraki büyük bir yükseliş grafiği yakalamış olur diyerek Deniliyor ve bekleyeceğiz, göreceğiz. Şimdi Terra Luna'ya dönelim. Terra Luna'da da yine bir artım söz konusu. Terra Luna son 24 saatini %5.34'lük bir artışla 2.52 dolarla an itibariyle işlem görüyor. Hacim düne göre %12.21 düştü. Hacmin market değerine oranı arkadaşlar %144. Oldukça yüksek değerler. Her iki Luna'da da alım yönlü bir baskı var ve hacimler oldukça yüksek. Dalgalı hareketler devam ediyor. Yine gün içerisinde en fazla 2.78 dolara kadar da bir tırmanış sağlamıştı Terra Luna. Bekleyelim, görelim neler olacak. Piyasa geneline bakalım. Piyasa genelinde bugün Bitcoin ve Ethereum ciddi anlamda gerilemelerle karşı karşıya. Bitcoin son 24 saatte %4.70'lik değer kaybıyla 20.065 dolardan, yani 20.000 eşik değerinin altına gidecek gibi duruyor. Ethereum'da %7.56'lık bir değer kaybı söz konusu ve 1129 dolardan an itibariyle işlem görüyor. Tabii hem Bitcoin'in hem Ethereum'un ciddi anlamda çöküşü arkadaşlar diğer altcoin'lerde de yine ciddi gerilemelere sebep oldu. Birisi hariç, o da Luna. Luna bildiğiniz gibi yine piyasanın aksine dönük hareketler sergiliyor. Bekleyeceğiz. Yani bunun için bir hani gerekçe de yok ama yukarı yönlü hareketler her ikisinde de devam ediyor. Terra Classic LUNC eski Luna Bitcoin'e göre %44.93'lük artış gerçekleştirirken Ethereum'a göre %49.40. Luna'da yine Bitcoin'e göre %10, Ethereum'a göre de %13'ün üzerinde bir getiri sağladı. Yatırımcısını sevindirdi arkadaşlar. Durum genel olarak her iki coin için bu şekilde. Bunun haricinde yine Kwon ekibi için bir takım iddialar var. Bunlara bakalım arkadaşlar. Kendisi hakkında biliyorsunuz skandallar bir türlü dinmek bilmiyor. En son Luna yetkililerinde 2 adet altcoin'den yüklü miktarda olduğu yönünde iddialar var. Biliyorsunuz dramatik bir çöküş yaşayan ve piyasada ciddi güven krizine neden olan Terra'da skandalları bir türlü bitmiyor. CoinDesk Kore raporları The Won'un Terra'sının Luna fiyatları manipüle ettiğini ve para akladığını iddia etmişti. Bunun için UST ve USDT'de yaklaşık 3.6 milyar doları olduğunu söylüyor. Luna çöküşünün arkasında Terra yetkililerinin parmağı mı var konusu var bir de. 7 Mayıs'taki dramatik bir şekilde çöküşten sonra Uppsala Security ve CoinDesk Korea on-chain adı verileri kullanarak olayı araştırdı. İlk yayınladıkları makale 14 Haziran'da oldu biliyorsunuz. Terra çöküşünün başlangıç noktası olarak aldı. Buna göre ima edilen cüzdan adresle verilmiş bir etrafında bir döviz hareketi izlendi deniyor. Araştırmaya göre toplam 7.4 milyar dolarlık UST, USDC ve UST 2 adet Binance cüzdanına aktarıldı. Bu cüzdanlar Terraform Labs ve Luna Foundation Guard'a ait olduğu söyleniyor. On-chain veriler onun cüzdanı LFG olduğu ortaya çıkardı deniyor. CoinDesk Kore'ye Terra olayının içeriden birileriyle bağlantılı olup olmadığını araştırdığını söylüyor. Uppsala Security ve CoinDesk Korea açıklanamayan varlıkların 3.6 milyar dolarlık arkadaşlar transferleri peşi sıra izlediğini söylüyor. Tabi bu araştırmaya göre Terra Labs, USDT ve USTT yaklaşık 3.6 milyar dolara sahip gibi görünüyor. Raporlar bu paranın fiyatları manipüle etmek için kullanılacağını iddia ediyor. İlaveten kripto para birimi borsaları ve merkezi olmayan finance kurumları DeFi aracılığıyla kara para aklamak için kullanılacağına da işaret ediliyor. Bunu doğrulamak için yetkililerin Binance, Coinbase, Huobi, KuCoin ile doğrula yapması gerekecek duruyor arkadaşlar. Coindesk Do Kwon'un Terra'nın parasıyla 4.6 trilyon won aldığını bu arada bildiriyor. Coindesk Kore raporu CEO Do Kwon'un SNS veya Terra Vakfı aracılığıyla Luna, UST, BTC gibi arkadaşlar verilerin kullanımını ifşa ettiğini ekledi. Örneğin Terra USD depegging meydana gelmesi durumunda vakıf fiyatı kontrol ettiği nakit ile koruyacaktı. Bununla birlikte on-chain verilerinin analizi doğrudan Terraform Labs ve Luna Foundation Guard tarafından sahip olunan veya kontrol edilen cüzdanların kaynağı ve kullanım geçmişinin bilinmediğini ortaya koyuyor. Keşfedilen yasa dışı paralar UST, USDT cinsinden toplam 3.6 milyar dolar, yaklaşık 4.6 trilyon won olarak karşılarımıza çıkıyor deniyor. Spesifik olarak fonların DeFi ve kontrollü borsalarda önceki Luna'nın fiyat manipülasyonu ve kara para aklama için kullanılabilmiş olacağı da söyleniyor arkadaşlar. Terra felaketinden önce bile Kwon ve firmasına karşı başka yasa dışı faaliyet suçlamalarında olduğu yine söyleniyor. Toplamda 2 milyar dolarlık nakit çıkışı da tabi Do Kwon şiddetle karşı çıkmıştı. Buna rağmen bu iddia kamuoyunda çok geniş bir yankı bulmuştu arkadaşlar. Durum genel olarak böyle. Yani bu skandal açıklamalara bakalım Do Kwon nasıl tepkiler verecek. Ancak görünen bir şey var. Şu anda ciddi anlamda her iki Luna'da da ciddi artışlar söz konusu. Ve bu artışlar piyasadaki gün içerisindeki gerilemelere karşı geliyor. Bekleyelim, görelim neler olacak arkadaşlar. Videoyu izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar kendinize iyi bakın. Hepinize bol kazançlar. Kanala abone olmayı lütfen unutmayınız. Yine videoyu beğenirseniz bizleri ikinci kere sevindirirsiniz. Bir tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın değerli arkadaşlar.